Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz BMW 2 serisi F22 aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız? Aracımız 3 silindir, 1.5 motor. Mevcuttaki difüzör üzerinden kesim işlemlerimizi yaptık. M karbon egzoz uçlarımızı uyguladık. Aracımızın üzerinde çift vareximiz mevcut. Varexlerimizin bir tanesi bu kısımda, ikincisi ön kısımda. Şimdi oraya geçeceğiz. Borularımız tamamen 60'lık olarak yapılmıştır. Vareximizin ön kısmı ve arka kısımları 8 milim krom flanşlarımız mevcut. Buradaki M karbonumuzun üzerinde yine kelepçelerimiz mevcut. Devam ediyoruz. 60'lık komple krom borularımız. Yine vareximizin ön kısımları ve arka kısımları krom flanş olacak şekilde borularımız komple devam ediyor. Arabamızda haricen downpipe'ımız da mevcut. Mevcuttaki katalitik konvektör çıkartıldığı zaman yerine koyulan boru. Şuraya kadar geliyor. Direkt havşayla geçme. Kelepçeli şekilde güzel bir çalışma oldu. İndirelim. Ön tarafta yapımı devam eden bir A3'ümüz var. 1.6 dizel yeni segmentlerden. Partikül ve konvektörlü şekilde çıkan modellerimizden şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Partikül çıkartılacak, downpipe yapılacak, stage 1 yazılım yapılacak. Golfümüz nerede? Dışarıda mı? Onu da gösteririz. Arabanın üzerinden çıkan partikül daha duvarda yokmuş. Aslında bir tane göstereyim istemiştim size ama. Dışarıda bir golfümüz varmış. Berk ustamız yine bize bir dış ses yaptı. Evet, şu karşıda. Arka tampon, difüzör, egzoz işlemleri yapılıyor. İnşallah onda yarın tamponları takılarak devam edilecek. Şimdi güzel bir ses dinletelim size. 1.5 motor olmasına rağmen sıkıştırılmış motor olduğu için 3 silindir çok başarılı bir ses var. Standart 4 silindirlerde bu kadar güzel bir ses çıkmıyor arkadaşlar. Performans olarak biraz düşük olabilir motor hacminden dolayı. Ama ses olarak yani kesinlikle 4 silindirlerin çok üzerinde bir ses kalitesi var. Yani BMW'nin 2.0 motorundan bile neredeyse daha iyi diyebilirim açıkçası. F serilerine baktığınız zaman. Yeni çıkan G serileri gerçekten downpipe'a bile girmeden güzel ses veriyor ama 1.6, 2.0 ve 1.5 arasında en iyi ses 1.5'lerde. Maestro! Sessiz moddayız. Sesli mod, sonra dışarıdayız.
Ne kadar kaliteli cihazlar kullansak da canlı insan kulağının duyması gibi olmuyor arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle bu sesleri canlı dinlemek lazım. Yapıştır! Gerçekten güzel bir ses. Arkadaşlar adres egzoz sepeti. Evet, arabamızın sahibi şu yakışıklı beyefendi. Abi seni böyle alalım mı? Sohbet edelim.
Tabii ki abi.
Şöyle sol stopun yanına alırsak.
Şöyle mi geç?
Şöyle alabilirsek abi daha güzel olur.
Tabii.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum öncelikle.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeğinize sağlık diyorum hepinize.
Allah razı olsun. Oldu mu istediğin gibi?
İkinci aracımı getiriyorum. İstediğim gibi tabii ki de oldu. Çok memnunum. İkinci aracımı getirdim. Golf 7'mi getirmiştim. Şimdi F22'ye getirdim. Nice üçüncü aracım olsun istiyorum.
İnşallah.
<laughs>
Ama klasman yükselttik şimdi. Golf'ten BMW'ye geçtik.
Evet.
İnşallah bundan sonra daha üst bir seviyeye geçeriz.
Golf'ten BMW'ye geçtik. Daha üst bir segmentle gelmeyi düşünüyoruz.
Ses nasıl abi?
Harika. Beklediğimden daha da çok fazla.
Yani şimdi biz dijitalde çekiyoruz. Ama dediğim gibi ne kadar kaliteli telefon da kullansan, kayıt cihazı da kullansan, yani canlı insan kulağının duyduğu gibi olmuyor abi.
Tabii ki. Yok, ben yani canlı canlı işitiyorum. Çok hoşuma gitti. Heyecandan çok da şey yapamıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
İşine sindi.
İçime tabii ki de sindi. Çok beğendim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim her şey için.
Çok teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Allah sizlerden de razı olsun.
Amin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar güzel bir kardeşimizle güzel projemizin daha sonuna geldik. Yani bu videolardan sadece baz alacağınız şey müşterimizin sonundaki memnuniyetidir arkadaşlar. Çünkü sesler dediğimiz gibi ne kadar kaliteli cihazla çekmeye çalışırsak çalışalım canlı insan kulağının duyduğu gibi olmuyor. Sadece müşterinin memnun olması bizim için önemli olan. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.